Sahilde kimsenin uğramadığı taşlarla dolu bir koy vardı. Her dolunay gecesi oradan garip, hüzünlü bir melodi yükselirdi. Balıkçılar anlatırdı, o ses yıllar önce denize açılıp bir daha geri dönmeyen denizci Lyra'nın kayıp şarkısıydı. Kimse Lyra'nın neden kaybolduğunu bilmiyordu. Fırtına mı, canavar mı, yoksa başka bir sır mıydı? Sadece şarkısı kalmıştı geriye. Ama bir gün yaşlı bir balıkçı şarkının içindeki gizli bir fısıltıyı çözdüğünü iddia etti. Denizin kalbinde, diyordu şarkı, kayıp bir yıldızın ışığı. O ışık Lyra'yı mı çağırmıştı? Yoksa o ışık Lyra'nın kendisi miydi? Ancak bir gece koyu ziyaret eden genç bir yazar, o kayıp yıldızın aslında Lyra'nın hiç bitiremediği bir hikaye olduğunu keşfetti. Lyra, denizin derinliklerinde kendi yazamadığı sonsuzlukla birleşmişti. Ve o melodi hala sırrını fısıldamaya devam ediyor, bitmemiş her hikayenin tamamlanmayı bekleyen bir şarkısı olduğunu.